Peki. Ee, bir soruyu yine seçtim. Bu, bu bana da değişik. Bina hasarsız ama dairemde hasar var. Ee, eksper bekliyorum diyor. Böyle olaylarla karşılaşıyor musunuz? Bina, bina hasarsız ama daire hasarlı.
Evet Noyan Bey, aslında işte bunlara dekoratif hasar dediğimiz hasarlar bunlar. Binanın taşıyıcı sisteminde falan bir hasar olmuyor. Diğer şeyde dairenin içinde küçük hasarlar oluyor. Dolayısıyla biz de o hasarlarla karşılaşıyoruz ve oralara eksper yönlendirerek hani o yüzde on beş dediğimiz sınıfa da girmiyor. Çünkü şeyde Çevre Şehircilik Bakanlığı hasarsız tespit ediyor. Dolayısıyla eksperle gidip yapabiliyoruz. Orada da eksperle gidildiği için de o süre maalesef biraz uzuyor. O anlamda zaten e, hatırlarsanız biz e, mağduriyetin büyüklüğünden küçüğe doğru yönlenerek hasarları ödedik. En önce yıkık veya e, büyük acil yıkılacak binalardan başlamıştık. E, maalesef orada e, Şehircilik Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tespit ettiği hasarsız konutlar biraz e, geçe kaldılar. E, şimdi ama e, şu anda eksperleri atandı, onların da e, ödemelerini gerçekleştiriyoruz.